Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz vatandaşlarım, Müslüman kardeşlerim. İstanbul'da Kur'an kursundayken ünlü hocalardan özel merakımla öğrenmiş olduğum makamat dersleri almış idim. Yani Kur'an-ı Kerim'i, ezanı Muhammediye'yi, Mevlid-i Şerif'i, ilahi kasideleri daha da güzel okuyayım ve gelecek nesillere de öğreteyim diye öyle bir arzum vardı. Rabbim bunu kısmet etti. Selimiye Camii'nde müezzinlik görevi yaparken Diyanet Başkanlığımız beni tanıdı. Bu özelliklerimden dolayı çeşitli illerde zaman zaman beni göreve gönderdi resmi yazı ile. Yani oradaki imam ve müezzin kardeşlerime ezanı Muhammediye'yi, Kur'an-ı Kerim'i daha güzel okutayım diye talim, tecvid, hurufat, makamat. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak için, ezanı Muhammediye'yi güzel okumak için talim, tecvid, hurufat, makamat olacak. Ayrıca bir de ağızda güzelleştirme olacak. Ağızda güzelleştirme demek çok okumak demektir. Ha. Şimdi buralarda manevi hizmetler yaptım. Bundan çok mutlu oldum. Yurdun çeşitli yörelerinde, mesela Samsun'da, Kahramanmaraş'ta, Tekirdağ'da, daha nice yerlerde, ayrıca emekli olduktan sonra Almanya'nın çeşitli şehirlerinde de hizmetlerim oldu. Ha, şimdi kardeşlerim, ayrıca ezanları, Kur'anları, Mevlid-i Şerifleri flash belleğe yüklediğim gibi Selimiye Camii ile ilgili yazmış olduğum kitaplardan, tutmuş olduğum özel defterlerden, Selimiye ile ilgili, Mimar Sinan ile ilgili tarihlerden beri gelen anıları, hikayeleri, olayları, ibret verici bütün konuları da flash belleğe aktaracağım ki nesillere bir armağanımız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Tamam mı?